Bir kişi için en önemli özelliklerden birisi kendini bulabilmesidir. Kendini bulabilmekte ömrü boyunca karşısına gelen olgular, olaylar, kavramlar ya da sosyal baskılar vesaire gibi şartlar ortaya çıktığında bunların ne olduğunu doğru tanımlayabilmesidir. Ancak bunu yapabilirseniz, yani yaşantınız boyunca önünüze bir şeyler geliyor. Bu bir sosyolojik olgu mu yoksa toplumsal bir dayatma mı, ekonomik bir dayatma mı ve sizin özgürlüğünüzü engelleyecek özel tasarlanmış bir numara mı? Bunları tanımlayabildiğiniz andan itibaren birey olmaya başlarsınız ve kendi adınıza özgürlüğün kapısını aralamış olursunuz. Bu yapımda elektrikli bisiklet bataryaları ve bisikletler hakkında konuşmayacağız ve şu anda garip bir dejavu yaşıyorum. Bu yapımda Amerika'nın bize dayattığı yaşam biçimini nasıl gulp diye yuttuğumuzu size anlatmaya çalışacağım. Ne acıdır ki aslında kimse kendi tasarladığı hayatı yaşamıyor. Toplumsal nedenler var, başka nedenler var ama bence bunların en tepesinde Amerika'nın kendi topraklarında tasarlayıp bütün dünyaya ihraç ettiği yaşam biçimleri var. Bunun ilk başladığı yer benim adıma, kendi adıma şu oldu. İşte 1990'lı yıllarda PC kavramıyla Amerikalılar para yapmak istedi. Bilgisayarlar orada, burada, şurada kullanılıyor. Ama bunu evlere sokarsak, bu bilgisayar teknolojisini bütün dünyadaki insanların tek tek evine sokarsak buradan büyük para kazanırız dediler. Ve personal computer kavramı ortaya çıktı ve bütün dünyaya, herkese tek tek bilgisayar sattılar. Her eve iki bilgisayar girdiği de oldu ve ben de bunun bir parçasıydım. O dönemde bilgisayarla çok içli dışlıydım. Yani hayatımın büyük bir kısmı bilgisayar üzerine kuruluydu ve bize öyle anlatıldı ki bu durum bilgisayarsız olmuyormuş gibi. Hatta bu dönem ilk başını hatırlıyorum. İnternet vesaire yok. <laughs> Ve insanlar o dönem PC alıyor. PC'ye de genelde Microsoft Office'i kuruyorlar. İşte kelime işlemci, Excel tabloları, işte biraz da PowerPoint vesaire yapıyorlar ve bunu ne yapacağını bilmiyorlar. Ama birçok kişi PC almıştı. Hem de az buz paralara değil, 2-3 bin dolar, 5 bin dolar verip PC alan arkadaşlarım olmuştu. Bu bilgisayar, PC, Personal Computer, kişisel bilgisayar konseptinden, kavram demek konsept. Amerika Birleşik Devletleri acayip para kazandı. Yani uçaklar dolusu Amerika Birleşik Devletleri'ne para gitti. Ve bunun ne kadar iyi bir yatırım olduğunu fark edip şöyle bir karar aldılar bence.
Geçtiğimiz son 10 yıl içinde ya biz bu bilgisayar bilişim teknolojisini insanların evlerine kadar soktuk ve buradan da bayağı para kazandık. Ben o dönemde oturdum hesapladım bir gün. Bilgisayar yükseltmeye harcadığım parayla bir yeni küçük konsept, küçük sınıf araba alabiliyordum. O kadar çok para yatırmışım. Onu alıyorsun öbürü çıkıyor, onu alıyorsun öbürü çıkıyor. Neyse biz bu işten bayağı iyi para kazandık ve bu iş iyi gidiyor. Yani tarlalarda öyle yıpranmaya gerek yok. İşte yapıyorsun, bilgisayar satıyorsun, yazılım hazırlıyorsun, satıyorsun. Akmıyor, kokmuyor. Bu işten iyi para kazanıyoruz. Evlere kadar soktuk. Bunu bir de şöyle pazarlayıp yeniden bir dünya tasarlayalım. Yeniden bir dünya tasarlayalım ve bunu şöyle pazarlayalım diye düşündüler. Bunu insanların cebine sokalım dediler. Ve ortaya akıllı telefonlar çıktı. Ve bütün dünya sanki bunsuz yaşanamıyormuş gibi, bu olmadan olmuyormuş gibi cumburlop bu işin üstüne atladı. Yani telefonlar, cep telefonu diyoruz da bunlar telefon telefon değil, bunlar bildiğiniz cep bilgisayarları. Bu cep bilgisayarlarını sonra kullanışlı kılmak için çeşitli yazılımlar ürettiler. Ve bu yazılımlar yoluyla da insanları bu cep telefonlarına bağımlı kıldılar. Şimdi bu iş öyle bir noktaya gelmiş durumda ki bu beni çok şaşırtıyor ve gıcık ediyor. Sanki akıllı telefon olmadan, hatta cep telefonu olmadan yaşanamazmış gibi bir algı pompalandı bütün dünyaya. Ve bunun içinde de biz de varız ve herkes buna cumburlop atladı. Herkesin, küçük çocukların elinde bile akıllı telefon olduğunu görüyorum. Benim akıllı telefonum yok. Çünkü olayın nasıl bir şey olduğunu farkındayım. Yani sen böyle yaşayacaksın diye buyurdu Amerika. Ben de dedim ki hayır, bu numarayı yemem dedim. Bilgisayarım var. Derler ki çivi çiviyi söker. Her eşek çamura bir defa çöker. O çamura bir defa çöktüğüm için bilgisayar çamuruna, akıllı telefon çamuruna tekrar çökmeye hiç niyetim yoktu. Ama buradan açıkça şunu söylüyorum. Amerika nasıl buyurduysa herkes aynen harfiyen o şekilde yaşıyor. Nedir o? Abi akıllı telefonun olacak. Bugünümüzde akıllı telefon olmadan yaşanmaz. Ben yaşıyorum, hiçbir sorunum yok. İş dünyasında olsaydım akıllı telefon kullanmak zorunda kalır mıydım? Muhtemelen.
Akıllı telefon kullanmak zorunda kalırdım çünkü şartlar bir şekilde sizi oraya doğru itiyor. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bizi o kadar, bütün dünya hatta o kadar bu yazılımlara mecbur ve mahkum bıraktılar ki bu yazılımlar olmadan birçok şey işleyemez hale geldi. Bir örnek vereyim size. Sanki herkes WhatsApp kullanmak zorundaymış gibi, bu ta yüce yerlerden gelen bir emirmiş gibi herkes WhatsApp kullanıyor. Benim WhatsApp'ım yok. WhatsApp sorarsalar da nothing is up diyorum sadece. Özel bir şey yok. WhatsApp adına hiçbir şey yok diyorum ben de. Ve insanlar duvara toslamış gibi oluyor. Ve buradan şunu söylemek istiyorum. Biz o kadar bağımlı hale geldik ki bu Amerikan yazılımlarına. WhatsApp'ı Türkiye'de bir hafta kısıtlayacak olsaydık, kullanılamayacak hale getirseydik Türkiye'deki ticaret hacminin %30, %40, belki de %50 düşmesi söz konusu olabilirdi. Bu bağımsızlık adına hiçbir şart altında kabul edilemeyecek çok korkunç bir bağımlılık halidir. WhatsApp'ı düşürüyoruz, Türkiye'deki ticaret hacmi düşüyor. WhatsApp'ı düşürüyoruz, insanlar birbirine dosya gönderemiyor veya bir şeyler gönderemiyor. Sanki WhatsApp olmadan bunların hiçbiri olmayacak gibi davranılıyor ki bu doğru değil. Ve ne ilginçtir ki bu konuda sadece WhatsApp varmış gibi davranılıyor. Yani başka yazılım yok mu bu işi? Yok. Bugün yaşadığım bir şey söyleyeyim size. Birisi dedi ki işte sana geleceğim. Bana konum gönder. WhatsApp yok bende. Gönderemem. Konum yoksa nasıl geleceğim diyor. Adres diye bir şey var. <laughs> Ben adresi söyleyeceğim. Biz 30 yıl önce adrese bakarak nasıl buluyorduysak sen de öyle geleceksin ki bugün Google Maps var. Çok daha kolay. Diyebilirsiniz şimdi bunlarla her şey çok güzel, çok daha kolay ve çok daha pratik ve hızlı ilerliyor diyebilirsiniz. Bakın benim gibi bir adam yani bu saydığınız avantajlara rağmen bu şekilde böyle bir bağımlılığı hiçbir şekilde kabul etmem ben. Bana bağımlı olacaksın ve ben sana şu faydaları sağlayacağım. Hayır. Bu toplumda ne demek? Hayır demek biliyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde reddetmek demek. Tekrar önermeyi tekrar duyalım. Sen bana bağımlı olacaksın. Bu yazılım üzerinden bütün hayatını yürüteceksin. WhatsApp gibi, Facebook gibi, Instagram gibi veya buna benzer yazılımlar gibi. Ben de karşılığında senin hayatına bu kolaylıkları getireceğim. Bağımlılık dediğin andan itibaren ben de film kopar ve hiçbir şeyi kabul etmem.
Ve bunlar olmadan yaşanamayacakmış gibi anlatılıyor bu algı bize. Vallahi ben yaşıyorum, hiç de bir sorunum yok. Buradan şimdi yine tartışmalı bir tarafa geçeceğim. Bakıyorum insanlar ağız dolusu bir Amerikan düşmanlığı yapıyorlar. Of of of, fena solcular, şöyleler, böyleler, kapitalizme savuruyor, sallıyor, küfürler, ağızlar dolusu küfür ediyor. Çıkarıyoruz. <laughs> Herkesin dediği gibi <coughs> çıkar telefonunu demiyorum tabii. Benim böyle bir yetkim yok. Ama 10 saniye sonra görüyorum daha öteye gitmiyor. Telefonu çıkartıp bakmak zorunda kalıyor. Baktığı şey ne? Amerikan yazılımları. Amerikan yazılımlarını kullanmaya başladığınız andan itibaren Amerika'ya çuvalla para göndermeye başlarsınız. Şimdi benim yaşıma gelmiş bir insan olarak ve hayatı bilişimle geçmiş bir insan olarak ve bilişimde güvenliği, aynı zamanda ulusal bağımsızlığı önemseyen bir insan olarak bu manzara beni gerçekten çok tedirgin ediyor. WhatsApp'a bağımlıyız. Elimizdeki küçük bilgisayarlara bağımlıyız. Bu olmayınca sokağa çıkamayacak gençler yetişti. Sanki olmadan olmaz ve kullandıkları şeye bakıyorum. Yazılımlara bakıyorum ve bundan ne elde ettiklerine ve konunun ne üzerine döndüğüne bakıyorum. Konu tamamen gösteriş, dedikodu ve abuk subuk şeyler. Ortada elle tutulur hiçbir şey yok. O öyle yapmış, bu böyle yapmış, bu burada fotoğraf çektirmiş, öbürü orada böyle bir tatile gitmiş. Bunun adı dedikodudur. Ve benim hayatımda böyle bir şeyin hiçbir yeri yok. Ve bu hal dediğim gibi beni çok tedirgin ediyor. Yani öbür türlüsü mümkün değilmiş gibi anlatılıyor. Hayır, bu zokayı herkes yuttu. Ben hariç akıllı telefon kullanmıyorum ve kullanmayı da düşünmüyorum. Birisi ısrarla size yeni bir yaşam biçimi dayatmaya başlarsa işte asıl tedirgin olmanız gereken zaman o da zaman. Eğer kendinizi bulduysanız, kim olduğunuzu, ne düşündüğünüzü, neye inandığınızı ve neye inanmayacağınızı tanımlayabildiyseniz birey olmuşsunuz demektir. Ve bir bireyin kırmızı çizgileri çok açık seçik ortadadır. Benim bu kırmızı çizgim de şu: bana kimse ne düşüneceğimi, nasıl yaşayacağımı ve neyi ne şekilde anlamam gerektiğini dayatamaz. Bütün yaşamım boyunca gözden çıkarabileceğim çok şey olabilir. Fakat bu hiçbir şart altında özgürlük olamaz.
Bunu ben anlayamam. Şimdi böyle olunca benim gibi bu Amerikan yazılımlara bağımlılığı red etmeye başladığınızda haliyle toplumun dışına itiliyorsunuz. Kademe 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 ve insanlar size manyakmış gibi bakıyor. Abuk subuk bakıyor. Ne, sende WhatsApp yok mu? Yok. Öbür taraftan YouTube kullanıyorsun. Valla onu da yanlış anladıklarını gördüm ben. İnsanlar kendi YouTube kanalları için geberiyorlar. Hayatlarının büyük bir kısmını bu kapsıyor. Benim için öyle değil arkadaşlar. Yani YouTube olmasa ne yazar? Benim hayatımın büyük bir kısmında YouTube yoktu. Ne güzeldi. <laughs> Ve şimdi de böyle küçük bir miktarını, küçük bir kısmını YouTube kaplıyor. Yüzde kaçını kaplıyor? Yüzde değil. 10 milyonda birini kaplıyor. Bisikletimin lastikleri mi yoksa YouTube mu daha önemli? Tabii ki bisikletimin <laughs> lastikleri önemli. Bu artık böyle bir bütün dünyada böyle bir endüstri oldu. Geçen bir Alman kanalı bunu YouTube endüstrisi olarak tanımladı. Buradan deli paralar dönüyor. Bu endüstrinin bir parçasısın. Değilim. Yani bu kanalda böyle ısrarım var mı? Yok. İnsanlar beğeniyor, abone oluyorlar, şu yapıyorlar, bu yapıyorlar. Ama bunlar beni bağlamıyor. Bunlar benim için bağlayıcılığı yok. Ve ben dehşet içinde. Gözlerim kocaman açılmış bir şekilde insanların bu Amerikan yazılımlarının dayattığı yaşam biçimini nasıl böyle gup diye yuttuklarını izliyorum. Ben öyle yapamam. Yani Amerika Birleşik Devletleri bana sürekli hangi teknolojiyi kullanacağımı ve bunu da ne şekilde kullanmam gerektiğini sürekli bana dayatıp burada olmazsan ya bizimle berabersin ya da bize karşısın diye tavır alırsa tamam abi size karşıyım der çıkarım. Öyle bir Amerikan düşmanlığım var mı? Yok. Ama Amerikan düşmanı, safkan <laughs> Amerikan düşmanı olup sabahtan akşama kadar kapitalizm hakkının aleyhinde konuşan tiplerin ceplerinde onlarca 20'ye yakın Amerikan yazılımına bağımlı bir şekilde yaşamalarını, yaşadıklarını görünce çok gülüyorum. İkisi bir arada olmaz. Yani hem anti-Amerikancı olacaksın hem anti-kapitalist olacaksın ama Amerika'nın bütün yazılımları kullanacaksın. Bu ikisi bir arada yürümez arkadaşlar. Biraz tutarlı olun, biraz samimi olun. Benim için kendi adıma önemli olan ne? Kendi adıma önemli olan ben kendi yaşamımı kendi kurallarıma göre yürütebiliyor olmam lazım benim.
Yani işte yüzyılın gereği şudur, böyle yapacaksın. Yüzyılın hiçbir gereği yok arkadaşlar. Yüzyılın tek gereği var. Sen kendin misin? Dağda da olsan kendin misin? Çok kalabalık bir şehirde de yaşasan, toplum sana nasıl yaşaman gerektiğini söylemesine rağmen sen kendi ilkelerine göre yaşayabiliyor musun? Asıl ona bakmak lazım. Yok, bunu kullanacaksın, onu yiyeceksin, böyle düşüneceksin, böyle tatile gideceksin, çatlayana kadar, aksırıncaya kadar, tıksırıncaya kadar yemek hakkında konuşacaksın ve bütün dünyanın para üzerine dönecek. Kapitalizm bu işte. Ve bunu herkes çatır çatır uyguluyor. Sen uygulayacak mısın? Hayır, uygulamayacağım arkadaşlar. Benim bisikletim lastiği bu Amerikan yazılımlarından çok daha önemli ve değerli. Yani kanal kapanırsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Önemserim mi? Yok canım ya. Neyi önemserim? Ya onları saymayayım. Ama hepinizin aşağı yukarı tahmin edeceği şeyleri önemserdim. Ama bu en tepede tabii ki özgürlük var. Özgürlük öyle cart diye insanın önüne gelen böyle altın tepsideki pırlantalar değildir. Tam tersi kademe kademe, zihinsel olarak da kademe kademe ulaştığınız bir gelişmişlik ölçütüdür aynı zamanda. Ve en güzel yaşam, bundan daha güzel olabileceğini hiç düşünmüyorum. En güzel yaşam size dayatılan hayatı değil, kendi kurguladığınız, kendi başardığınız hayatı yaşamaktır. İşte bu gerçek özgürlüktür. İster 2025 yılında yaşa, istersen 1880'li yıllarda yaşa, hiç fark etmez. İstersen 2500 yılında yaşa. Önemli olan sürekli olarak gerçeği aramak, doğruyu aramak, bulmak ve ona göre yaşamaktır. Toplumun sana dayadığı gibi yaşamaya başlarsan dünyaya ancak maydanoz hizasından bakarsın ve ilk salataya da zaten doğranmış olursun.